Hoş geldiniz.
Of, Kuşadası <laughs> sahil kentimiz Kuşadası Aydın'dan, sahilimizden bildiriyoruz.
<laughs>
<laughs> Yanımızda ya, solumda
Sağ, sol tarafımızda <laughs> yanımızda değil. Mahmut Erhan Paşa.
Kuşadası Belediye'mizin tim ekibinden, timden, Temizlik İşleri Müdürlüğümüzün tim işte, Temizlik İşleri Müdürlüğü, Temizlik İşleri Müdürlüğü diye geçiyor.
Timden değil, timden. Ama değil, timden. Müdür değilim ama yanlış anlama.
Ama müdürlüğünün temizlik görevlisi bölümünden.
Yan koluyuz.
<laughs> Evet, Mert arkadaşımızla, kendi gibi Mert arkadaşımızla beraberiz.
Sol yan kolu. Allah razı olsun. İyi akşamlar dilerim.
<laughs> Balkanların bağrından kopup gelen Arnavut göçmeni mi derler?
Evet.
Evet.
Evet, Arnavut oluyorsun yani sen.
Maciye, Muciye.
Vay.
Ya da Muciye.
Macun ama şeyle karıştırmayın. Manisa Mesir macunuyla karıştırmayın.
Ya da şeyle, neydi o? Salatalığın diğer ismiyle.
Evet bak hemen anında meşhur oldun. Yörüklerin has sarı keçili yörüklerimizin, göçer yörüklerimizin Kenan Karadayı <laughs> arkadaşımız bağlandı, selam diyor kendimize.
Aleyküm selam. Selamlar olan.
Evet.
Hoş geldiniz.
Şimdi de asıl <laughs> Anadolu'muzun bağrından kopup gelen, benim gibi doğu tarafını temsil eden Malatya'dan Deniz arkadaşımız.
Doğu'nun en yakışıklı erkeği. Elle tutulmayan birisi.
Adı Deniz ama kendisi Malatyalı.
Kayısı geçelim sever. Soyadı da Tarkan. Takının arkasına pişman olmayın.
Soy ismi de Tarkan. Azıt Kurt Tarkan. <laughs> Aynen.
Sağ köşede <laughs> Malatya'dan, sol <laughs> köşede de Balkanlardan Mert.
Evet. Evet. Balkanlardan.
Soldan soğuk hava geliyor şimdi.
Temizlik İşleri Müdürlüğü timden iki arkadaş.
İyi akşamlar.
Evet, iki arkadaş böyle ikinizi birlikte alamıyoruz.
Herkese. Aynen. Alınıyor mu?
Yaklaş Giovanni.
Evet. Evet. <laughs> Aynen.
<laughs> Ay, ikisi de arkadaşlarımızın Kuşadası
Bilseydim selfie çubuğu getirdim.
Selfie çubuğu.
Belediye'mizi has ve has temsil eden beyefendi iki arkadaşımız.
Selam.
Sırtım yere gelmez yani. Şu anda iki bodyguardla.
Çünkü bankı var.
Evet.
Bankın arkası olsa
Banka var. Aynen.
Gayet güzel ağacımızın altında
olmasaydı gelirim. Evet.
Altından.
Zammatlarla dolu. Çiçekleri
zambaklarla.
Zambaklarla dolu.
olmasa da.
<laughs> Aynen.
<laughs> Yani Gülmekten konuşamadığımız bir günü yaşıyoruz artık.
Evet. Allah hepinizi güldürsün.
Allah hepimizi güldürsün.
Allah hepinizi tuttuğunuzu gümüş etsin.
Gümüşes.
Aa, evet.
Yatırım var çünkü.
<laughs> Aynen. Herkese sevgiler, saygılar.
Bu hafta gümüşte yükseliş var. Haberiniz olsun.
Evet, burçlarımızı da belli edelim. Yani bu öyle bir komik bir mizah dolu bir sohbet.
Aynen. Burçlarımızı da belli edelim.
Ben tabii ki has ve has ortada olduğuma göre Koç'u temsil ediyorum.
Bu sorumu yapayım.
Birinciyim.
Aynen.
<laughs> Deniz arkadaşımız
Başak.
Başak
Başak.
Başak toprağı
Burcu'nda
Başak gibi.
temsil ediyor.
<laughs> Aynen. Direkt toprağa.
yüzmeyi bilmesem de yengecim.
Evet.
Balkanlarımız da tam tersi, deniz olmamasına rağmen yengeç.
Nasıl yok?
Benim
Makedonya'da deniz vardı. Yüzdüm.
ha evet doğru.
Aynen.
Boğuldum. Son anda kurtuldum.
Doğru. Yani bir nevi benim yükselen burcum yengeci temsil ediyor.
Kaç kişi oldu?
Onlar bakarlar sonradan, fark etmez kaç kişi. Biz önemli olan sohbet.
Bizi takip edin. Pişmaniye yemeyin.
Sohbet. Aynen. Pişman değil.
Yalnız bir şey söyleyeceğim.
Direkt.
Canlı yayında bir de yeni bir adet herhalde, daha önce var mıydı tam bilmiyorum. Böyle yatay çevirdiğin zaman olmuyor.
Aynen.
İlla böyle dik bir şekilde çekeceksin.
Düz. Düz olacak. Dik bir şekilde.
Dikey.
Dik çekecek.
Canlı yayın yatay o.
Yaklaşın Deniz Bey.
Aynen.
Çünkü yatay olsa şimdi
Evet.
Sessiz olmuyor.
ikinizi birlikte
Yatay oldu mu şey oluyor. Almıyor yani. Direkt almıyor.
Sessiz olmuyor Deniz Bey.
göstereceğiz yani.
Yani.
Aynen aynen.
Şu güzellikler geçmese de olmasa ne güzel olur.
Aynen.
Evet, bir yandan da biliyorsunuz oturduğumuz böyle yerden gelen geçeni de çok güzel bir şekilde böyle izliyoruz.
<laughs> Sistemli bir şekilde.
Sohbetlerimizle, oh kafelerimiz.
Evet. Çay, kahve, çay,
Evet. Kafelerimiz.
Her şey
kahve,
Her şey var.
mevcut yani.
süt, nargile olmuyor bizde.
Aynen. Aynen aynen.
Aynen.
Sağlıklı olur. Sonra ısmarlayın.
Sağlıklı oluruz. Mutluluk
Arkamızda da parkımız ve doğal spor alanlarımız, egzersizlerimiz
Buraya gelin.
Ege
Dombik bir hatun geçti, ödüm
yapılır.
Denizimiz.
Burada parkımız, burada
koptu valla. Beni yiyecek sandım ama.
Ege Denizimiz.
parkımız.
Yani.
Burada parkımız,
Görüyorsunuz.
Aynen.
orada sarkımız.
<laughs> Tam arkamıza da aldık.
Şarkımız o taraftan.
Bu sefer denize biz bakmayalım, denize arkamızı dönelim, yolumuza bakalım.
Niye? Teşrif edeyim Deniz Bey'e
<laughs>
Evet.
bakalım.
Yolumuza bakalım.
<laughs> Aynen.
<laughs>
Deniz Bey'e bakalım.
Aynen.
Arkada denizi aldık.
Aynen.
Yanımızda nasıl olsa deniz var arkadaşımız.
Aynen.
Burada da zaten Balkanlar.
Ortada direkt tutalım. <laughs> Balkanlar.
Yalnız Balkanların da
Balkanların
Lodos var.
yani börek
Aynen.
soğuk havası geldi.
Böyle sağlam.
olayı gerçekten harika.
Yani.
Sağlık. Kol böreğimizi yedim.
<laughs> Aynen.
Kuşadası biliyorsunuz yazlık bir sahil kentimiz
Tavsiye ederim.
Aynen.
olması münasebetiyle arkadaş kafasını kapatmaya daha uygun gördü.
Mecburen totosumuz dondu.
Yani diyor ki bütün herkes gelebilir. Biz burada yaz kış böyle dışarıda da oturabiliyoruz.
Evet.
Evet.
Hatta samimi ortamlarla çekebilirsiniz bize.
Aynen. Aynen.
Biraz sonra göreceksiniz.
Samimi olarak samimi ortamlar.
Arkadaşın radyoculuk deneyimi de var.
Nasılsınız?
Mert abi iyi akşamlar.
Radyoculuk dönemi de var.
Turizm otelcilik deneyimi de var.
Da var.
Böyle her türlü sosyalliği de var.
Sosyalliği de var.
İşte can dostumuz birisi daha.
Cana yakın. Bayağı cana yakın birisi.
Kuşadasıspor'da oynarken bizim masörümüz.
<laughs> Aynen.
Canlı yayındasınız, el sallayın.
Aynen.
Merhaba herkese, everyone, hello.
<laughs> Aynen.
Kuşadası'mızı övebilirsiniz yani.
Aynen. Aynen.
Adamız on numara, adamız dışında yaşayan insanları kınıyoruz.
Aynen.
Adam gibi adam ve
<laughs> Evet.
Mert abi görüşürüz.
görüşürüz.
Aynen.
Allah'a emanet.
10 numara 5 yıldız.
<laughs> Adayı da gömdü mü etti mi bilemedim yani.
Evet. Aynen. Aynen farklı bir durum oldu.
Gömşüyün adayı ama bizi gömşürmeyin.
Yani
Aynen, çok sosyaldir arkadaşımız.
Evet.
Çünkü temizlik yaparken gelen geçeni
gidene aynen.
Kalaycı.
Kaynaşma, öpücük, her şey var.
Kalaycı geldi hani niye kalaycı?
Deniz Bey kardeşim, sen ne yapıyorsun temizlik yaparken?
Öpücük var. Temizlik yaparken işime odaklanıyorum. <laughs> Aynen.
Gözüm oynasa elim oyn.
Malatya, Malatya maz eşin.
Bulunmaz eşin. Aynen.
Malatya,
Malatya,
Yalnız
Malatya,
Malatya.
sansürlemek lazım. Orada içki içiyorlar.
bulunmaz eşin.
Bak devamını da o getirdi.
Reklama girmeyelim.
Aynen. Evet.
Gaziantep'li baba tarafı Gaziantep'li biri olarak sen biraz daha bana yakınsın.
Aynen. Aynen.
Annem de
Hafif yakınlık.
Ama Ege bölgesinden
Malatya'da bir günlüğüne.
Evet.
annem olduğu için de aydınlık medeniyet Balkanlara da yakınız.
Aynen. Bir günlük Malatyalıymış.
Yayın elektrikler kesiliyor, aydınlık.
Tam böyle doğu batı karışımı olduğum için ortada olmam çok münasip oldu.
Yani. Ortaya karışık. Yani <laughs> bir şey yani.
Evet. Aynen.
Çek ortaya düş.
Aynen.
Sushi.
<laughs> Evet.
Bugün de bizim sahilimizde Karadeniz günlerimiz var. Nasıl Karadeniz onu da bilmiyorum da.
Geleneksel günümüz var.
Gerçek uşaklar onlar mı yoksa uşaklılar mı uşak?
Hem Hatay künefe var, hem Erzurum çağ kebabı var.
Uşaklar mı, uşaklar mı? Aynen.
Ama Karadeniz günü.
Karadeniz gibi o tarz bir şey <laughs> yani.
<laughs> Bize has bir değişik bir şey yapmışlar yani.
Evet. Yani has bir şey yani farklı bir şey.
<laughs> Aynen, Kuşadası'nda herkes yaşıyor ya.
Aynen.
Yani Karadeniz günü de olsa her yerden var.
Niye bizim günümüz yok?
Yani her taraftan var.
Bize ayrımcılık var işte.
Aynen.
Yani.
Sen belediyeden bildir bakalım bu Karadeniz günleri nasıl?
Abi bildir bir bakalım nasıl oluyor?
Tamam.
<laughs> Beşiktaşlı, Galatasaraylı, Galatasaraylı.
<laughs> Özel bildirim mi? Yani Galatasaray. Aynen.
Aynen.
Sarı kırmızı.
Bir yanımda
Ay ay.
Şahesewolu. Yaşasın Şahesewolu.
Karadeniz müzikleri oradan geliyor.
Aynen.
Bir yandan da işte biz de burada takılıyoruz. Sahilde doğal
Sağlıkla huzurla yaşa.
Sağ olasın.
sağlığımızı korumak anlamında, sağlıcakla yaşamak anlamında yürüyüşlerimizi yapıyoruz.
Aynen. Aynen. <laughs> Değişimler.
Her daim çocuksu ruhumuzla genç Atatürk
Güzel bir tempoda. Aynen.
Dinamik.
gençliği olarak aynen.
Hayata pozitif bakıyoruz. Devamlı pozitif. Olumlu pozitif bakıyoruz.
Bak bunlar
Atamızın yolundayız.
Aynen.
arkadaşlar da görüyorsunuz özgürce yani.
Evet. Aynen.
Yani
Atamızın
Bir kere
hayata pozitif.
yolundayız.
Evet,
geldik.
Ama bir türlü
atamızın yolundayız.
Yaşıyoruz. Aynen.
Ankara'ya gidemedik bu hafta.
Aynen. Yaşıyoruz hayatımızı.
Bizim kalbimiz sürekli Ankara'da, başkentimiz.
Yani.
Çünkü Anıtkabir'imiz, Atatürk'ümüz orada yani.
Kalbimiz devamlı öyle yatıyor.
Tabii ki.
Yani.
Tabii ki. Daha da
Daha da
Daha da
<laughs> daha da nasılsın?
nasılsın?
insan
Daha da
<laughs>
kavuşmaz.
nasılsın?
Şarkı.
Aynen.
Koyun koyuna güderler.
<laughs> Aynen.
Yani bir Balkanlara, bir Anadolu'da Malatya'ya dönüyoruz.
Evet. Aynen. Herkese sevgiler. <laughs> Kalp açıyorum.
<laughs>
Aynen. <laughs> Evet. <laughs> I love you.
Oo, vallahi ya, vallahi billahi.
Türkiye. <laughs> Evet.
Arkadaşlar
Bunlardan da telif hakkı istiyoruz.
Telif hakkı da istiyoruz.
İban'ımı veriyorum.
daha da komik de şimdi canlı yayına çıktığımız için
Aynen. Telif hakkı istiyoruz.
Biraz heyecan.
Bir tık heyecanlı.
biraz gerildiler yani.
Biraz heyecan.
Heyecanlı canlı.
Hadi biraz yürüyelim madem.
Heyecanlı canlı.
Ne tarafa?
Normal.
Ankara'ya doğru.
<laughs> Ankara'ya doğru mu?
Tamam hadi yürüyelim. Hadi.
Bu da
Heyecanlı canlı. Bu tarafa doğru mu?
Ankara'ya doğru yürüyoruz da biraz sonra yayın
<laughs> Aynen.
hazır canlı.
kesilebilir.
Evet.
Haberiniz olsun.
Aynen.
Elektrikler kesilebilir.
Aa, bu tarafa doğru o zaman. Bu tarafa doğru, denize doğru yürüyeceğiz.
Bu tarafa doğru.
Denize doğru gel gel. Kuşadası'nın güzellikleri her yerde bok kokusu var.
Aynen. Her tarafta yeşillik, doğa.
Aynen. Boy post görsünler.
Aynen.
Boypost mu?
<laughs> Aynen. Evet. Güzel. <laughs>
Ya bizim bu tim grubu baya bir komik yani.
Spor yapalım. Spor yaparken
Aynen.
Evet, parkımız.
Parkımız.
Oh, sağlıklı yaşam egzersiz alanımız.
Parkımız ve farkımız. Parkımız ve yaklaşım ve engelsiz yaşam.
Temiz parkımız. Engelsiz yaşam.
Evet, denize doğru gelelim bari de orada
Aynen.
Ben yüzme bilmiyorum.
daha güzel.
Kalemiz.
Boğulursam yardımcı olursun.
Ha, şu tarafta, ha şurada şey yapabiliriz.
Kalelerimiz. Aynen.
Evet, marinamız, teknelerimiz.
Burada mayına, burada
Teknelerimiz, marinamız, marinamız,
Evet.
Helgala.
<laughs> Çok uzaklaşmayın da sizi de çekelik yani.
Kaleşala. Aynen.
Aynen.
Her şey var.
Bak bu tarafta, bu tarafa arkaya gelebilirsiniz.
Her şey mevcut. Aynen, aynen, aynen.
Tam bodyguard oldular yani ha.
Evet. Özel koruma.
<laughs> Aynen.
Özel koruma.
Ay çok müthiş. Ya var ya bak ikisini yakalamışken canlı yayın yapmamak olmazdı yani.
Özel koruma. Aynen. Aynen.
Arkadaşlarla ne zamandır bir araya gelemiyorduk. Çünkü çok yoğun çalışıyorlar.
Aynen. Özverili çalışma.
Yani Kuşadamızın tertemiz olmasından sorumlu özel tim yani bunlar. O yüzden haklarını ödeyemeyiz.
Oyunuzu bize verin. Daha yerli kim size?
Sevinin.
<laughs> Temizlik bu arkadaşlardan soruluyor.
Hepsi yapalım. Aynen.
Yani çok yoğun çalıştıkları için yani canlı yayına
Evet. Yoğunluktan dolayı. Aynen.
17 saat çalışıyoruz.
bağlanamıyoruz.
Aynen.
Aa bak, şikayetlerinizi de almak lazım.
Aynen.
Doğru.
Önemli.
Yani emekçilerimizin her daim yanındayız.
Şikayetimiz yok ya. Bizim şikayetimiz yok.
Tezahürat istemez. <laughs> Yani
Anlatın.
Tezahürata gerek yok. Bize IBAN'ımıza para yollayın yeter.
tezahürata gerek yok. Sevgi, saygı. Aynen.
<laughs>
Aynen.
Çalışma koşullarınızdan memnun musunuz?
Bir sakal yollayın yeterli.
Memnunuz valla.
Aynen.
17 saat çalışıyoruz.
Aynen. Bir sakal yollayın bize.
Bir taş çorbaya talimiz.
Aynen.
<laughs> Ya bu kadar kalenderler yani.
Aynen. Aynen.
Vay be.
Arada sırada 2 tane zeytinle talim ediyoruz.
Mülayim bir şekilde iki. Aynen.
<laughs> Yalnız Balkanlardan gelen arkadaş Doni, Doni. <laughs>
Donuyor, donuyor.
Donum bile altımda yok. Anlayın o halimi.
Donuyoruz şu an. Aynen.
Yani bak Malatya'nın has çocuğu nasıl bak hiç donmuyor.
Aynen. Sağlam duruyor.
Ne bere var ne eldiven ne atkı.
<laughs> Aynen. Sağlam bir şekilde. Aynen sağlam duruyor.
<laughs> Görüyorsunuz.
Lassa, sağlamsa lassa.
Sağlam salaksa.
Balkanlar üşüyor.
Balkanlar üşüyor.
Balkanlarda serin hava
<laughs> Yalnız
Aynen.
esiyor bir tarafıma geliyor.
zaten yakın bir zamanda da arkadaş uçacak ya, zayıflıktan hepten uçacak.
Ters, ters saat oldu. Yani aynen.
Zayıf diyorsunuz 62 kiloyum, daha ne kilo alacağım,
Evet.
Ya ama yani tamam boyun fazla olmasa bile çok zayıf.
dombili kiloyum. Teessüf ederim, boyum 1.90. Pardon yanlış söyledim ya.
Yani şey hani bir reklam var diye yağ reklamı, yudum reklamı. Onun gibi uçacak yakında arkadaş.
Herkese bir yudum.
Herkese bizden yudumlayın.
Ayçiçek. Yudumlayın.
Kalemizi de çekin.
Kalemizi de çekelim.
Kalemiz orada var.
Aa, kalemiz tabii sağlam her daim.
Kalemiz de var.
Kalemiz çok uygun gençler.
Aynen.
Bak burası biraz akşam saatine yakın olduğu için görüntü pek çekilmiyor yani.
Algısı vergisi yok. Aynen. Akşam olduğu için. Aynen. Algı vergi istemiyoruz.
Kalemiz girişi 150 lira, öğrenciye 20 lira, emekliye 200 lira.
Aynen. Geçiş. <laughs> Geçiş bedava.
Bekleriz.
Öyle bir şey yok da tabii, öyle bir şey yok tabii de.
Aynen bekliyoruz sürekli. Aynen. Sürekli bekliyoruz.
Yani o kadar yok yani en azından.
Halka açık değil.
Aynen.
Halka açık değil. Yani direkt açık.
Aynen.
Herkes açık. Gelin.
Aynen.
Herkes açık.
Şimdi işten çıktıkları için arkadaşlar Allah'a çok şükür yakalayabildik
Bilin bilin gelin.
Aynen.
arkadaşları. Yoksa
Yakalama emriyle yakalandı.
Ayaktayız, sağlığımız iyi.
temizlik görevlileri olarak, tim olarak kıyafetleriyle yakalayacaktık ama bu kıyafette yakalamak çok büyük bir mucize oldu yani.
Aynen. Dimdikliyiz. Bu seferlik değişik timi kıyafet.
Kimin kıyafeti zaten turuncu ya.
Aynen.
Bütün kıyafeti.
Sahilde doğa yürüyüşümüzü yaptık.
Aynen.
Tabii.
Özel doğa
Betonlar
Sağlıklı
yürüyüşümüzü yaptık.
içinde,
<laughs> beton.
Betonlar içinde.
sağlık içinde yürüyüş yapıyoruz.
Ama olsun, biz yine doğa yürüyüşü diyelim ki milleti yürümeye, sağlıklı yaşama teşvik edelim.
Tamam. Yani. Tamam. Teşvik edelim.
O zaman
Tabii.
Aynen.
tespit edelim.
Deniz havası almak da bir doğa değil mi?
Teşvik edelim. Aynen. O da bir doğa.
Deniz havası almak bir doğa değil mi?
Tamam Yo, yüzme
Doğa değil mi? Doğa yani.
Aa, lütfen yani
doğa havası.
Aynen.
su yok sonuçta.
İnsanları yüzmeye teşvik
O zaman çeşmeyi
Tabii.
ediyoruz.
açsınlar.
Ağaçlarımız var,
Çeşmeyi fazla fazla ağaçlar falan.
Çeşmeyi açsınlar, suları koklasınlar, kendilerine gelsinler.
ağaçlarımız var, kuşlarımız,
Ağaçlarımız var.
Nerede kuşlar?
ağaçlarımız, kuşlar,
Kuşlar nerede?
Milleti kandırmayın hanımefendi.
kuşlar, kuşlar, kuşlar,
Nerede kuşlar?
Kuşlar nerede?
kuşlar yemeğe gitti.
<laughs> Kuşlar.
Şu anda Karadeniz'in hamsileri var bak bu
Kuşlar grevde şu anda.
Aynen.
tarafta. Bu tarafta Karadeniz günleri oluyor.
Sesler geliyordu şu an.
Şu anda kuşlar orada.
Aynen. O tarafta kuşlar şu an.
Kuşlar grevde şu anda.
<laughs>
<laughs> El heykelimizin orada Karadeniz günlerimiz var.
El heykelimiz var. Aynen. <laughs> Yani
Kuşlarımız hamsi peşinde şu anda.
hamsi peşindeler.
Aynen.
Kalkın kalkın gelin.
Aynen.
<laughs>
<laughs> Aynen. Kalp atıyorum size. <laughs> Aynen.
Çok çok komik bunlar ya.
Fazladan fazladan.
Vallahi çekmezsem olmazdı yani.
<laughs> Yani aynen. <laughs> Yani donmadan aynen
Şimdi daha fazla donmadan arkadaş arkada uçacak zaten. Canlı yayınımızı bitirelim.
eğitime güzel bir anımız olsun.
Güzel bir anımız oldu en azından. Evet. Şöyle ben bu tarafa şey yapayım da bari.
Şöyle spor yaparken
<laughs> Sanki hani çok kiloluymuş <laughs>
Bizi gören belli değil.
aynen.
gibi.
<laughs>
<laughs> Bir de spor yapıyorlar. Yani sen daha da uçmaya mı niyetlendin arkadaş?
Uçma yapıyoruz şu an.
Yok, bacak kaslarımızı açıyoruz.
Bacak kaslarımızı geliştiriyoruz şu an.
Yarın mesai var.
<laughs> Ya var ya bu çocuklar efsane ya. Tam komedi bunlar ya.
Yaz yolun yarısı.
<laughs> Ya zaten hiçbir şeyin kalmamış senin.
Geldik.
Neyine spor yapıyorsun? <laughs>
Aynen.
Makineleri kontrol ediyoruz. Belediye olarak.
Makineleri kontrol ediyoruz şu an.
Sağlam mı değil mi?
Evet, makine.
Sağlam mı değil mi?
İyi madem. O zaman Atatürk'ümüzün sağlam kafa, <laughs> sağlam vücutta bulunur.
Sağlam kafa, sağlam vücut.
Türk öğün çalış güven.
Türk övün çalışıyor.
Ben sporcunun zeki,
Başka ne kaldı geriye?
Zeki, çevik.
çevik ve ahlaklısını severim diyerek canlı yayınımızı sonlandırıyoruz.
Aynen. Aynen.
Allah'a emanet olun.
Her güzel şeyin bir bitimi olduğu gibi <laughs> arkadaş donmadan önce
Aynen. <laughs> Evet. Donmadan neredesiniz?
Cumhuriyetle kalın.
Burada mıyız?
Atatürk'ümüzle birlikte yolunda ilke ve inkılaplarıyla Türk genci olarak gayet güzel bir şekilde Cumhuriyetimizi ilelebet yaşatacağız.
Aynen. Yolunda. Gayet. Evet.
Hayra edin.
<laughs>
Haydar ol. <laughs> Aynen.
Hoşça kalın.
Sevgiler, saygılar herkese.
Bu hanımefendiyi fazla konuşturmayın.
Hayırlı akşamlar.
Üşüdük çünkü.
<laughs> Aynen valla çok üşüdüler yazık gariplerim, bir gidelim bence.
Evet. Tezahürat
Gidelim bir çorba
Haydi
beklemez.
içelim.
Aynen.
Gece 2'de görüşürüz.
biz Karadeniz günlerinde bir hamsiyle ısınalım.
Gece 2'de görüşürüz. Aynen.
Şöyle horon moron tepelim.
Horon tarzı bir şeyler.
Aynen.
Ben de bunlara gaygı çalarım.
<laughs> Evet.
Tulumlara.
Hoşça kalın.
Tezahürat istemez. Bye bye.
Hoşça kal.
İyi akşamlar.
See you. See you. See you.
Seyrettiğiniz için sağ olun.